Daha çok ufaktım, televizyon başlarındaydım. Sendin benim tek oyuncağım. Maçı kaybedersen ağlar, kazanırsan coşardım. Olmuştun en büyük varlığım. Bir gün kalktım yatağımdan, içimde bir heyecan. Kalbim hızlı çarpıyor inan. O gün senin maçın vardı, fırtınalar kopardı. Bir masal da böyle başlardı.
Soluğu aldım statta, abilerim yanımda, büyük bir bekleyiş orada. Haydi çıksana sahaya, saldır Allah aşkına, yağmurda çubuklu formanla. İşte o doksan dakika çok farklı hayatımda, İlk maçımdı benim burada. Bağlandım işte ben sana harbiden de bu maçta, orada atmosfer bambaşka.
Aradan çok zaman geçmiş, sevgin hiç değişmemiş. Sevdam beni hiç terk etmemiş. Hayatım olmuş sigara, vuruyorum dumana, ıssız deplasman yollarında. Benim de var büyük aşkım, senle yatar kalkarım. Mevzuda geriye takanım. Yalanmış meğer tüm aşklar, işte bunu anladım. Sana bir kez daha bağlandım.
Seviyoruz ulan seni bitmeyen bir yol gibi, aşkın ediyor beni deli. Otobüsten indiğimde belde emanet gibi, bağladın kendine sen beni. Hayatım geçti mevzuyla bitmeyen kavgalarla, inan hepsi senin uğruna. Herkes baksın dalgasına, kafa güzel hayatta, aradığım huzur statta.
Kardeşlerim hep yanımda, canım feda onlara. Omuz omuza kavgalarla tapıyoruz işte sana, yenilgi çok koysa da kanla yazıldı sevdam bana. Derdim ki hep kardeşlerim benim tek sevdiklerim. Aileme de resti çektim. Papaz olmuştum bir akşam, kapıyı çarpıp gittim. Dernek olmuş benim meskenim.
Bulaştık bütün pisliğe, hap cigara alkole, gidiyoruz bir alamete. Alamet değil deplase girmişiz bir tesise, zulala inceden ceplere. Bu yolun hiç sonu yok ki, hayat kara zifiri, deli etmiş şu sevgin beni. Annem babam çok şaşıyor, bu eski ben değil ki, kimler aldı götürdü seni.
İstiyorum ben yine çocuk temiz günleri. Dönsene şu evine geri.
Kulaklarımda çınlıyor annemin o sözleri, geriye dön hatırla bizi. Anne artık dönemem ki, dönüşü yok bu yolun, baş konuşa bir kere oldun. Seviyorum yine seni ama dönemem geri, hiçbir şey umrumda değil ki.
Yine çıkıyoruz yola, bu kez de İstanbul'a. Umrumda değil benim dünya. Kafalar yine demlenmiş, mevzulara girilmiş. Meğerse her şey kaybedilmiş. Takımın maçı kazanmış, keyifler harbi fora. Paso gırgır ve de şamata. İçimde derin bir sızı, yok ki hiçbir nedeni. Allah'ım olur kurtar beni.
Yine gece ıssızında o karanlık yollarda, saat on iki sularında. Çaldı telefon bir anda, arayan kim acaba? Açıyorum büyük kuşkuyla. Meğer arayan babam, kara haber ardından, annen yok oğlum bana inan. Telefon düştü elimden, yaş akar gözlerimden, bu rüyamı ah ben bir bilsem.
Vazgeçmiştim ben her şeyden, kendimi kaybetmişken. Kara haber geldi aniden. Dünya bu kadar yalanmış, fani olup yol almış. Her şeyse buraya kadarmış.
Hakkını helal et annem, bilmedim kıymetini, öpemedim o ellerini. Deplasmandaydım anacım, terk ettiğin gün beni, unutmak mümkün mü ki seni?
Bu kıtamda son sözlerim işlesin derinlere, tribün emekçilerine. Açın kulağı dinleyin, aileyi üzmeyin. Her şey tribün değil bilin.
Gidin öpün annenizin o kutsal ellerini, her şeyin var sırası yeri. Sakın kırmayın kalbini, her şey gelip geçici, şu dünya kimlere kaldı ki?
Lay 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 lay.
Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay.